Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün sizinle haftanın günlerini hatırlayalım mı? Haftada kaç gün vardı? Haftada yedi gün var. Evet, doğru. Haftanın günleri şarkısını hatırlıyor musunuz? Hadi birlikte söyleyelim. Haftanın günleri yedidir. Sayın bakın yedidir. Yedidir. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Evet, haftanın günlerini hatırladık. Peki, bugün günlerden ne? Evet, bugün cuma. Hayırlı cumalar hepinize. Şimdi sizinle bir ses oyunu oynayalım. Ve aynı oyunu evde annenizle, babanızla, belki kardeşlerinizle oynayabilirsiniz. Oyun oynamak için bir asistan çağıracağım. Meryem, yanıma gelebilir misin? Meryem bugün bize yardım edecek. Bir kase hazırladım ve kasenin içinde bazı nesneler var. Hmm, neler var birlikte bakalım. Meryem, bu ne?
Eldiven.
Eldiven. Evet, eldivenimizi buraya koyalım. Peki, bu ne?
Çekiç.
Çekiç. Çekiçim. Çekicimiz de burada olsun. Peki bu ne?
Prizma.
Bu bir prizma. Evet. Peki, bunun ne olduğunu biliyor musun?
Akrep.
Bu bir akrep. Ha, ve son bir nesnemiz. Peki, bu ne sence?
Bir sandalye.
Bu bir sandalye. Evet. Nesnelerimizi biz böyle masaya koyduk. Şimdi bir oyun oynayacağız. Acaba bu nesneler hangi sesle başlar? Bakalım Meryem biliyor mu? Hmm, Meryem. Bir dürbünlerimi takayım. Benim küçük gözüm ç, ç, ç sesiyle başlayan bir nesne görüyor. Acaba hangisi?
Çekiç.
Bana verebilir misin? Evet. Çekiç. Ç, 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 çekiç. Peki. Benim küçük gözüm hmm, A, A, A sesiyle başlayan bir nesne görüyor. Acaba ne görüyorum?
Akrep.
Elime koyabilir misin? Evet. Akrep. A, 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 akrep.
Benim küçük gözüm P, P, P ile başlayan bir nesne görüyor.
Prizma.
Prizma. Evet. P, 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 prizma. Benim küçük gözüm E, E, E sesiyle başlayan bir şey görüyor.
Eldiven.
Eldiven. E, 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 eldiven. Benim küçük gözüm S, S, S sesiyle başlayan bir şey görüyor.
Sandalye.
Evet, bu bir sandalye. S, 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 sandalye. Çocuklar, siz de evinizde anneniz ve babanızla böyle oyunlar oynayabilirsiniz. Ve sadece bir kelimenin başındaki sesle ilgili değil, ortasındaki ses ve kelimenin son sesini de bu şekilde bilmeye çalışabilirsiniz. Şimdi Meryem, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. <laughs> Görüşürüz.
Şimdi bu mesela bunu bir elimize alalım. Bu bir eldiven ve eldiven E sesiyle başlar. Peki E sesini ben kağıda yazmak istersem bunu nasıl yapabilirim? E sesinin sembolünü kullanmam lazım ve seslerin sembollerine harf denir. Bugün ben size burada bulunan nesnelerin, nesnelerin ses, ilk seslerinin harflerini göstermek istiyorum. Bakalım. Bununla başlayalım. Bu bir eldiven. Eldiven. E, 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 eldiven. E sesinin harfi E. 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 Bunu buraya koyalım. Bu bir sandalye. Sandalye. S, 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 sandalye. Sandalye S sesiyle başlar. Peki S sesinin harfi nasıl yazılır acaba? S, S, S. Hmm, bu bir akrep. Akrep A sesiyle başlar. A, A, A. Acaba A sesinin yazılışı nasıl? A, A, A. Sonraki nesnemiz çekiç. Çekiç. Ç, ç, ç. Çekiç ç ile başlar. Ç sesinin yazılışı nasıl acaba? Ç, Ç, Ç.
Son nesnemiz prizma. Prizma P, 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 P sesiyle başlar. P sesinin harf yazılışı nasıl? P, P, P. Evet, bugün beş tane yeni harf öğrendik. Gerçi siz bunları biliyordunuz ama bazen tekrarlamakta da bir fayda var. Hangi harfleri bugün tekrarladık size tekrar göstermek istiyorum. E, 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 S, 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 A, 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 Ç, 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 P, P, P. Evet, şimdi ödev, ödev vakti. Size bir ödev vermek istiyorum. Ödevimiz şöyle. Beş tane harfimiz var. P, Ç, A, S, E. Bu harflerle başlayan beşer kelime düşününüz. Ve bu kelimeleri ayrı bir kağıda yazınız. Bir kağıtta P harfiyle başlayan kelimeler olsun. Mesela ne olabilir? Birlikte düşünelim. Mesela peçete, para, papağan, pil, poyraz. Mesela beş tane P harfiyle başlayan kelime ve bu kelimeyi yazmanızı istiyorum bir kağıda. Ve beş kelime her harf için bulmaya çalışınız. Ee, bu konuda annenizden, babanızdan, büyüklerinizden yardım isteyebilirsiniz. Ödeviniz, yazma ödeviniz hazır olduktan sonra bana video veya fotoğraf gönderebilirsiniz. Size iyi çalışmalar. Görüşürüz.